Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Yeni bir güncelleme haftasına daha giriş yapıyoruz. Önümüzdeki hafta yeni kısım güncellememiz gelecek. Sezon 2025 3. kısma giriş yapacağız. Bu 3. kısım güncellemesiyle birlikte yeni bir ajan veya yeni bir harita gelmeyecek. Fakat 2025 yılı içerisinde bir yeni harita, bir yeni ajan daha alacağız. Bu 3. kısım biraz geçiş kısmı olacak. Yani çok önemli bir şeyler gelmeyecek gibi duruyor. Yüksek ihtimalle yeni bir içerik getirmektense var olan içerikleri düzenlemeye, dengelemeye ayıracaklar bu güncellemeyi. Yani bazı ajanlarda çeşitli değişiklikler görebilirsiniz. Yine tabii ki klasik şekilde kısım başlangıcı ile birlikte yeni bir savaş bileti, yeni bir animasyonlu koleksiyon da gelecek. Zaten haftanın başlamasıyla birlikte de sızıntılar olsun, teaserlar, tanıtımlar vesaire bunlar da başlayacaktır. Bu önümüzdeki birkaç gün yoğun geçecek diye umuyorum. Yani artık bir şeyler olsun şu oyunda, bir hareketlenme olsun. Tamam neyse, çok yükselmeden sakinliyoruz. Peki sıradaki yeni haritamız ne zaman gelecek? Yeni ajanımız da ne zaman gelebilir? Bunlardan da kısaca bahsedeyim sizlere. Valorant'ın yeni haritası yaklaşık 2 ay sonra gelecek. Masters Toronto var ve bu 22 Haziran'da bitiyor Masters Toronto'da. Final günü yeni harita tanıtılacak ve yeni harita için bir şov maçı gerçekleşecek. Haziran'daki 4. kısım güncellemesi de 25-26 Haziran'da gelir. Yeni haritamız da bu vakitte oyuna eklenecektir. Umarım insanların çok seveceği, çok bayılacağı tarzda, bizi heyecanlandıracak tarzda bir harita olur. Yeni ajan konusunda ise iki tarihimiz var. Evet, 2025 yılı bitmeden bir yeni ajan daha alacağız. Merak etmeyin, bu yeni ajan birkaç ay içerisinde gelecek bir ajan değil. Sırada az önce de bahsettiğim gibi yeni haritamız var. Yeni ajanı Champions finalinde, Champions final zamanında tanıtabilirler. Bu bir ihtimal. Champions 2025'in finali de 6 Ekim'de, yani bu dönemde tanıtılabilir. Bu bir ihtimal. Bu arada Champions setinin ne zaman geleceğini merak edenler varsa kısa cevaplandırmış olayım. Eylül başında gelecektir. Eylül böyle ortasına doğru gelecektir. Ama bence Champions'tan daha ihtimalli bir tarih var. O da Espor Dünya Kupası Arabistan'da gerçekleşen. Bu Dünya Kupası'nın bitişi Ağustos'un sonuna denk geliyor. Valorant da bu büyük etkinliğe dahil olacak ve burada Arabistan'da büyük bir şey yapmak isteyebilirler. Yani Valorant'ı, turnuvayı, finali izlettirecek tarzda büyük bir şey. Buradaki etkinliği de yeni ajana adayabilirler. Geçen sene Champions'ta Vice için yaptıkları gibi. Zaten bitiş tarihi olarak 24 Ağustos gösteriliyor. Bu da neredeyse işte bizim sonraki kısım güncellememizin geleceği tarihe denk geliyor aslında. Yani güncelleme tarihi olarak da denk düşüyor diyebiliriz. Yani Ağustos sonunda da yeni ajanımızı görebiliriz. Yani bilmiyorum açıkçası, bu ara özellikle yurt dışındaki yayıncılar vesaire ajanların yetenekleriyle alakalı çok fazla şikayetçi olmaya başladı. Son gelen haritalardan çok fazla şikayet var. Dolayısıyla ben bu gelecek yeni ajanlarda artık böyle daha güvenli limanlarda dolaşmaya çalışıp da kötü ajanlar çıkaracaklarını düşünüyorum. Umarım yanılırız. Oyuna bir şeyler katacak, güzel, keyifli bir ajan olur. Genel hatlarıyla durumlar bu şekilde. Kısa bir bilgilendirme yapayım dedim. Güncellemeyle alakalı zaten bir aksilik olmazsa önümüzdeki hafta içinde bol bol konuşuyor olacağız. Siz neler düşünüyorsunuz? Beklentileriniz neler? Bunları yorumlarda belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.
Beşli bela.
Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım?